Kunal gencecik yaşta aramızdan ayrıldı. Ama Tanrı'nın takdiri karşısında kimse bir şey yapamaz. O artık acı çekmeyecek. Ben asıl kızı için üzülüyorum. Böyle küçük bir yaşta babasını kaybetti. Tanrı Kunal'ın ruhuna huzur versin.
Molly, Mişti ile görüş. Ona söylemelisin.
Evet. Mişti ikinizi soruyordu. Dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Annesiyle babası eve dönünce yemek yiyeceğini söylemişti. Hadi.
Mişti.
Anne! Anne neredeydin sen? Dün gece de gelmedin. Ne oldu? Anne her şey yolunda mı? Neden üzgünsün?
Mişti, Pari'nin evine gitmemiz gerekti.
Pari'nin mi? Neden anne? Neden gitmeniz gerekti?
Babası bir kaza geçirdi.
Ne? Pari'nin babasının bir şeyi mi var peki? Pari iyi değil mi? Benim Pari ile görüşmem gerek anne. Hadi hemen oraya gidelim. Pari çok üzülmüştür. Bana ihtiyacı vardır.
Biz de seni götürmeye geldik.
Bir saniye anne.
Mişti'ye söyledin mi? Molly, Mişti'ye söylememiz gerekiyor. Gerçeği bilmesi gerekiyor.
Ne söyleyeceğim ona İşan? Artık gücüm kalmadı. Ne söyleyeceğim Mişti'ye? Ona babasının...
Anne gidelim.
Molly, elini yüzünü yıka. Sonra gidelim.
Kızım benim.
Oğlum benim.
Seni her gün çok özledim. Büyük anne, seni çok özledim.
Kunal.
Anne, neler oluyor böyle? Doktor Kunal nerede?
Duyduğuma göre Kunal kızını kurtarmaya gitmiş.
Şu olanlara bak.
İnsan ecelinin ne zaman geleceğini bilemiyor. Zavallı kız aşağıya oynamaya inmiş ama kimseye söylemeden bir yerlere gitmiş ve kaçırılmış. Babası da kızı kurtarmaya gitmiş ama vurulmuş ve nehre düşmüş zavallı. Baksana, insanın kaderinde yazıyorsa elinden hiçbir şey gelmiyor.
Doktor Kunal nerede? Vuruldu mu yoksa o? Buraya neden fotoğrafını asmışlar? Nerede o? Ben onu görmek istiyorum. Birisi bir şey söylesin. Doktor Kunal'a ne oldu? Nereye gitti o? Anne söylesene ne oldu? İnsanlar onun vurulduğunu söylüyorlar.
İşte kızım. Kızım Kunal çok uzaklara gitti. Ve bir daha geri dönmeyecek. Bize asla geri dönmeyecek.
Hepsi benim yüzümden oldu. Ben çok kötüyüm. Pari'ye onun babasının benim babam olduğunu ben söyledim. O yüzden Pari evi terk edip gitti. Doktor Kunal da onu aramaya gitti, değil mi? Pari'yi kurtarmaya çalışırken başına bu kaza geldi. Üzgünüm Doktor Kunal. Hepsi benim yüzümden oldu. Anne, Pari nerede? Pari, lütfen beni affet. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Çok özür dilerim Pari.
Çekilin, çekilin yoldan. Çabuk. Kazazede var. Acil durum. Lütfen. Çabuk ameliyathaneyi hazırlayın. Acele edin.
Evet. Böyle olması hiç iyi olmadı. Ama bir şey kesin. Kunal da hayatta olduğu sürece hayatını kafasına göre yaşıyordu. Ne yapmak istiyorsa sadece onu yapıyordu. Kimseyi dinlemiyordu. Demek istediğim artık bunun gibi düşünceleri sineye çekmemiz gerekiyor.
Sweetie, lütfen biraz susar mısın? Burada Kunal'ın ruhu huzur bulsun diye oturuyoruz. Lütfen huzurumuzu bozma.
Molly, telefonu ne zamandır çalıyor? Açsana.
Evet. Üzgünüm. Gelemeyeceğimi söyleyin olur mu? Evden birisi kaza geçirdi ve buradan ayrılamam. Mümkün değil. Lütfen başka bir doktor çağırın.
Ama Doktor Molly, hastanız Nikita Desai'nin durumu şu anda çok kritik. Sizin ilgilenmeniz daha iyi olur.
Bakın, bazen doktorların hayatlarında da acil durumlar olur.
Biz en iyi doktorlarımıza danıştık. Ama bu vaka sizin. Hasta da sizi çağırıyor.
Size söyledim değil mi? Gelemiyorum. Lütfen hastaya durumu anlatmaya çalışın. Size gelemiyorum dedim değil mi? Lütfen. Evde çok ağır bir hadise yaşandı. Lütfen anlamaya çalışın ve hastaya durumu anlatın.
Molly, seni anlayabiliyorum. Şu anda işe gidemiyorsun. Ama sen bir doktorsun ve doktorluk başka bir meslektir. Hastalar zor zamanlarında doktorları çağırır. O yüzden gitmen gerekiyor. Bak, kaybettiğimiz kişi zaten gitti. Ama hastaların hala yaşıyor ve seni çağırıyor. Onların hayatlarıyla oyun oynama. Giden gitmiştir.
Var olanı kurtarmak gerekir. İşan, sen bir şey söyle. Bir doktorun görevinin ne olduğunu söyle ona.
Hastanede çok uzakta, Yeni Mumbai'de. Oraya gitmem çok zaman alır. Hem büyük annemle annem, Pari, hepsinin bana ihtiyacı var ve ben onları bırakıp gidemem.
Bak, birinin hayatı tehlikede. Onun hayatını kurtarmak senin görevin. Kunal'ı geri getiremezsin. Ama hayatı tehlikede olan kişiyi kurtarabilirsin.
Molly, hastanın durumu ciddi mi? O zaman gitmen gerekir. Hayat kurtarabilirsin. Her şeyi ben idare ederim.
Hadi.
Aa, affedersiniz. Ben Doktor Molly, Nikita Agarwal için gelmiştim.
Teşekkürler Doktor Mali, gelmişsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Aa, nerede?
208'de.
Şurada mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Affedersiniz.
Alo? Evet, evet. Siz hazırlıklara başlayın. Evet, bir hafta sonra düğün var. Evet, doğru. Vakit çok az ve iş çok fazla. Evet ama siz hazırlıklara başlayın. Ben gelip bakarım. Tamam mı? İşan, gitmemiz gerekiyor. Bayan Radika, metin olun lütfen. Tanrı'nın izniyle zaman içinde her şey düzelecektir. Hoşça kalın.
Büyükanne, kendine dikkat et ve bir şeyler ye.
Mişti sen de mi gidiyorsun yoksa? Lütfen sen gitme. Annem beni bırakıp gitmişti. Şimdi babam da gitti. Ben yapayalnız kalırım. Lütfen sen beni bırakıp gitme. Lütfen Mişti.
Baba, Pari'nin yanında kimse yok. Ben burada kalabilir miyim lütfen?
Tabii canım. Sen kal. Ben akşam seni alırım. Hoşça kal Pari. Kendine iyi bak.
Üvey kardeş olduklarını kim anlayabilirdi ki? Birbirlerini nasıl seviyorlar. Sonuçta aynı babanın kanındanlar.
Gidelim.
Biz gidelim, ha?
Bay Agarwal, endişe edecek bir şey yok. Nikita hayati tehlikeye atlattı. Ama doğuma kadar ona çok iyi bakmanız lazım, yoksa bu olay tekrarlayabilir. İyi dinlenmesine, hiçbir şekilde gerilmemesine dikkat edeceksiniz.
Tabii doktor, ona çok iyi bakarım ben. Sizi çağırdık ve bunca yolu geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Yanıt vermiyor hocam. Hastayı kaybediyoruz.
Enjeksiyonu hazırlayın.
Hemşire, neler oluyor? Hastanın durumu kritik mi?
Doktor, hasta çok büyük bir kaza geçirmiş. Şu anda hiçbir tedaviye yanıt vermiyor. Buraya geldiğinde nabzı vardı ama şimdi alamıyoruz. Kalbi atmıyor doktor. O iyileşecek mi hiç bilemiyorum doktor hanım.
Annem ve Pari gibi bu hastanın ailesi de şu anda çok zor saatlerden geçiyor. Kunal'ı kaybetmenin acısını annem, büyük annem ve Pari'de gördüm. Tanrı kimseye böyle şeyler yaşatmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.